Bu masalın sonu umutlu bitsin diye başladı yolculuğumuz. Bugün sizlere bir Estonya masalı anlatacağım. Masalın ismi Mavi İnekler. Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzak ülkelerin birinde masmavi bir denizin kıyısında pırıl pırıl deniz taşlarının, deniz kumlarının, deniz minarelerinin olduğu, etrafında sık yemyeşil ormanların olduğu bir kasaba varmış. Bu kasabada denizin kraliçesi olan Deniz Ana ve birbirinden tatlı güzel kızları, bir de mavi inekleri yaşarmış. Evet, doğru duydunuz. Denizin içinde Deniz Ana'nın mavi inekleri varmış. Suyun içinde yaşadıkları için masmavi olarak görünürlermiş. Deniz Ana insanların olmadığı saatlerde denizin kıyısına iner, kızları da onunla birlikte gelir, mavi inekleri de ormana, çayırlara doğru yayılır ve bir güzel otları yiyip karınlarını doyururlarmış. O zamanlarda kasabada yaşayan insanların hiçbirisi henüz bir inek görmemiş. Hatta bir inekleri de yokmuş. Dolayısıyla ineklerin nasıl hayvanlar olduğu hakkında hiçbir fikirleri yokmuş. Yine bir gün Deniz Ana kıyıya kızlarıyla birlikte gelmiş. Mavi inekler de kıyıya gelmiş ve karınlarını doyururken kıyıda bir tane köylü kadın mantar toplamak için evinden çıkıp sepetini koluna takıp orada toprakların arasında mantar eşeliyormuş. Kocası balıkçı olan bu köylü kadın balığa gönderdiği kocasının akşam getireceği o lezzetli balıkları ormandan topladığı odunlarla yaktığı ateşte tavanın içinde böyle cızır cızır pişirip yanına da güzel bir mantar çorbası yapıp karınlarını doyurmayı düşünüyormuş. Sepetinde küçük küçük mantarları toplarken birdenbire çok ilginç bir şey görmüş. Masmavi, kocaman kafası olan, dört tane ayağının üzerinde duran değişik hayvanlar görmüş. Gördüğüne inanamamış.
O sırada Deniz Ana aslında bu köylü kadının onun ineklerini gördüğünü fark etmiş. Kıyıda şarkılar söyleyen, danslar eden kızlarını hemen eline aldığı bir deniz minaresiyle sur gibi üfleyip seslenmiş. Demiş ki kızlar hemen hemen hareket edin ve inekleri toplayıp denize doğru gelin. Kızlar aceleyle inekleri toparlamaya başlamışlar. Fakat o kadar acele etmişler ki inekleri saymak akıllarının ucundan bile geçmemiş. Derhal çabucak inekleri ve kızlarını toparlayıp Deniz Ana denizin mavi sularında kaybola dursun. Bu sırada iki şaşkın inek olan bitenden habersiz, hiçbir şeyin farkına varmadan ormanın derinliklerinde kayboluvermiş. Köylü kadın gördüklerinin bir hayal mi yoksa gerçek mi olduğunu düşünerek sepetini koluna takmış ve evinin yolunu tutmuş. Orman yolunda giderken bu defa iki şaşkın inek yine karşısına çıkmış. Bu mavi ineklere biraz cesaretini toplayıp yaklaşmış ve elini uzatıp onları sevmeye başlamış. Mavi inekler sürüyü ve deniz anayı kaybettiklerinden çok korkmuşlar ama bu defa yeni bir sahipleri olduğu için mutlu olup kadının peşine takılıp onunla birlikte evine doğru yol almışlar. O günden sonra artık insanların da inekleri olmaya başlamış. İnekler sayesinde küçük çocuklar süt içmeye, yaşlılarsa yoğurt yiyebilmeye başlamış. Deniz ana ve kızlarına ne mi olmuş? Onları bir daha kıyıda gören olmamış. Belki de Deniz Ana, güzel kızları ve mavi inekler başka kıyılarda hala sürü olarak yaşıyor. Güzel şarkılar söylüyor ve ara ara denizden çıkıp belki de otlamaya başlıyorlardır. Bu arada mavi inekler de zamanla toprakta yaşamayı öğrendikleri için derilerinin rengi toprağa ve buğdayların rengine bürünmeye başlamış. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalımızın kahramanlarının başına, biri bu masalı merakla dinleyenlerin başına, biri de umutlu yarınlarımıza. Hoşça kalın.